Selam, ben Sterf. Bugün sizlerle birlikte Buy Food to Feed Your Cat adlı oyunu oynuyoruz. Oyunun Türkçesi kedini beslemek için mama al demek. Hadi o zaman play diyerek başlayalım. Play dedim. Önümüzde kedimizin tablosu var galiba. Bilmiyorum. Işıkları açtım, ne olur ne olmaz açayım. Burada para alabiliyoruz. Ha. Bu bizim Maxwell galiba kedimiz. Evet. Interact. Max, bekle, Türkçe alabiliyor muyum? İngilizce bir Türk. Ne diyor? Please do not ban. Cidden benim İngilizcem bu kadar iyi değil. Son. Maxwell'e hayran kal. Yeniden katıl. Evet. Oyna dedim direkt. Biliyorsunuz burada ışıkları açalım bir. Aldım parayı. Aç şuranı. Burada ne var? Bizim kedi var. Aha, tamam açıldı. Yeni son. Son. Ne bakmayın oraya. Yeniden uyuyoruz. Şimdi bu oyunda galiba sonları buluyoruz. Evet. Paraları yine al. Ben bu sefer cidden dışarı çıkacağım. Diğer şeylerle ilgilenmeyeceğim. Sonunda inmeyi başardım merakımı bırakıp. <laughs> Kedimiz şimdi bir anda böyle şu merdivenlerden gelip üstüme atlıyormuş değil mi? <laughs> Evet. O kedi yapabilir, ben güven. Tamam, ışığı açtık. Şurayı da. Ben niye böyle ekrana yaklaşıyorum? <laughs> Oyun yapma. Ah, bakın böyle bir şeyler oluyor ışın. Benim canım gidiyor. Lan ne yapacağım? Yukarı mı çıkayım? Bitiyor. Sakinleş. Dondurma ısırmasına iyi bir fikir olur. Ben bir şey mi yedim? Hiç fark etmedim bu arada. <laughs> Tamam, yeniden geldik. Oyna. Direkt ışığı aç, seri seri. Ben evde kalmayacağım. Evde kalınca hep bir şey oluyor. Maxwell'in kasesi boş.
Tamam, kapı. Buraya girmiyoruz zaten. Gerek yok. Oraya tıklayınca ne olduğunu gördünüz. Yeter artık. Aç kapıyı, şuradan çıkacağım. Aa, bir saniye. Paralar falan vardı. Onları alıp çıkayım. Şimdi kapıyı açık bıraktık da bir şey olmaz. O parayı aldım. Şu dondurma mı anlayamadım ama öyle bir şey. Neyse. Okumayacağım. Ha, bakın şu an yaklaşmadı. Az önce bir şey bir şey. Ha, neyse. Şimdi geldik. Bu niye böyle bir araç ve ters duruyor? Umursamayacağım. Kapılar açık kalsın. Heh, tam da istediğimiz kadar para var. Burada niye yumurta falan var? Neyse. Ha, neyse. Selamünaleyküm abi. Galiba gerçek sonu... Ben bir daha evden çıkacağım. Direkt şu adama bakacağım. Büyük ihtimalle etkileşime geçebiliyoruz ama neyse. Ben gideyim hemen onun yanına. Siz devam edin izlemeye. Heh, geldik şimdi arkadaşlar. Elime aldım. Umarım sonunda buna bir şey dedi. Etkileşim. Umarım sonunda buna... Galiba doydu. Sonunda artık yatağa gidebilirsin dedi. Uyumaya git dedik. Ve gerçek son. Kedini besle. Oyunun asıl sonunu yaptık. Bizim asıl işimiz bitti. Şimdi oyunda olan gizli sonları bulmak. Hadi diğer sonları da bulalım. Yine uyuyoruz. Yine açalım, ne olur ne olmaz. Aa bak. Yeni son. <laughs> Bak o camın böyle kırık olduğunu fark ettim. Kırık gibi olduğunu. Ben de denedim. Sakar dedi bize. Tamam. Yeniden katıldık. Ve yine uyuyoruz. Oyna. Tamam. O camdan attım. Böyle şöyle, şöyle dokunursun. Bakın kırıldı yine. Şöyle. Şöyle. <laughs> O düşecek mi? Şimdi bizim galiba oradan atlamamız lazım ama atlamayacağım. Ne olduğunu gördünüz. Bu var mı? Ha, bacağımmış. Para sandım bacağımı. Şimdi in.
Şurayı da aç. Dışarı çıkalım. Size dediğim adam vardı ya hemen şurada. Ha şu. Şuna bir şeyler yapalım. Sor falan sor. Laid back in video. Bu ne? Aa! Aa! Şuradaki arabaya ne oldu? Şurada bir tane araba vardı. Şurada bir tane araba vardı. Tam bakın şurada ters çevrilmiş. Onu düzeltmişler. Ben sürebiliyorum. Bu kasiyerin arabası, belki onu çalıştır bir şey yapabilirim dedi. Bu güvenlik önlemleri kontrolden çıkıyor. Kasiyerin arabasını çalmaya çalıştık ve olan araba bizi ezdi galiba. Tamam, biz rozetler diyelim. Elde edildi. Bu ne? <laughs> Son bir son daha bulmaya çalışıp kapatacağım ben bunu. Videoyu sonlandıracağım. Çünkü <laughs> gördünüz. Oyun bir tık uzunmuş ya. Ha bak, buradan atlayamıyoruz bu camdan. Bu camlara dokunacağım. Ha, televizyonun karşısında şöyle kalırsa. Bir böyle ekrana yakınlaşma gerçekleşmedi. Burak kilitliymiş. Aga bunu kapatabilir miyim ben? Kapatırsam net bir son olacak da. Ben sinir oldum. Şu kapının anahtarını bulacağım. Evde her yere gezeceğiz şimdi. Açık kalsın. Ben şurada bir yer kamp ateşi var. Anahtarı sonra bulurum. Hatta bulmaya da bilirim. Büyük ihtimalle yanıp öleceğiz. Burada bir şey var ama ben anlayamadım. Burada bir şey var ama ben anlayamadım. Kamp ateşinde bir son bulamadığımıza göre oranın anahtarını bulacağım. Gidiyorum, yukarı çıktım. Şurada bir şey var mıdır? Sahnesinin üstüne gittim. Biz bu sonu yapmıştık ama.
Biz bu sonunu yaptık. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Video like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz ve bay bay. Ulan oyun boyunca şurada duruyordum. Bu adam da bir kere şuradan uyanmadı be.